İçin İYİ Parti Grup Başkan Vekilimiz kıymetli Sayın Turhan Çömez Başkanımıza ve Genel Başkan Yardımcımız Sayın Hakan Olgun Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. İki ana başlık ele alındı heyetler arasından. Birincisi on altı buçuk milyon emeklimize reva görülen açlık düzeyinin altında insan onuruna aykırı aylık ve maaş düzeni. Bu bir siyasal parti meselesi olmaktan çok öte, vatanından, milletinden, emeklisinden, emekçisinden yana olan herkesin ortak davasıdır. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi, bu Gazi Meclis'te trafik kanunu görüşülüyor. Trafik güvenliğini sağlama gerekçesi altında aslında cezaları nasıl artırırız diye Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni meşgul ediyorlar. Oysa bunun yerine memleketin ve milletin gerçek sorunlarına eğilen bir meclis yapısını kurmak ve buna göre burayı işletmek zorundayız. Bu çerçevede diyoruz ki derhal e, açlık sınırına geçen bir emeklilik maaş ve aylık düzenini hem asgarisinden hem de asgari maaşın aylığın üzerinde olanları da buna paralel olarak artırmak suretiyle bir düzenlemeyi meclise getirin. Getirmediğiniz müddetçe muhalefet birlikte davranmaya devam edecek ve her türlü çabayı birlikte organize edecek. Biz bu çerçevede İYİ Parti ile tam bir mutabakat içerisinde olduğumuzu gördük. Bunu görmekten de büyük memnuniyet duyuyoruz. Heyetim adına bunu e, teşekkür ederek ifade etmek isterim. İkinci konu tabii Türkiye'nin genelini ve seksen altı milyonu ilgilendiren adalet ve demokrasi sorunları. Türkiye'de bugün araçsallaştırılmış yargı üzerinden demokratik siyasetin vazgeçilmez unsurları olan siyasal partilere yönelik açık saldırı ve kumpas girişimleri var. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kongreleri, kurultayları iptal edilmeye çalışılıyor. İl başkanlıklarında paralel yapılar kurulmaya gayret ediliyor ve yakasına rozet takmış olan araçsallaştırılmış yargı mensupları Cumhuriyet Halk Partisi'nin kapatılmasından söz edebiliyorlar. Buna yönelik fezleke düzenleyebiliyorlar. Bütün bunlar sadece Cumhuriyet Halk Partisi'ne yönelik değil, demokrasiye yönelik bir tehdittir. Bugün bizim başımızdadır. Geçmişte başka birçok siyasal partinin başına da bu tip şeyler gelmiştir. Ekrem İmamoğlu'nun nerede bir duruşması ve davası varsa orada hakim değiştirilmektedir. Örneğin diploma davasına bakan, ceza davasına bakan, diploma ceza davasına bakan hakim dava ve duruşmalar arasında sürülmektedir.
Diploma idare davasına bakan heyet değiştirilmektedir. Ahmak davasının ortasında hakim sürülmektedir. O hakim hem bana baskı yaptılar hem istinaf süreci ayarlandı demesine rağmen Hakimler Savcılar Kurulu burada herhangi bir işlem yapma gereği duymamaktadır. Örnekleri çoğaltmak mümkün, ancak bütün bunlar Türkiye'de adil yargılanma hakkının dahi ortadan nasıl kaldırıldığına ilişkin örneklerdir. Dolayısıyla burada da bir demokratik dayanışmanın yalnızca Cumhuriyet Halk Partisi'ne ve mensuplarına destek verme anlamına değil, demokrasiye ve adalete destek verme anlamına geleceğini düşünüyoruz. Biz bu çerçevedeki görüşlerimizi İYİ Parti'nin Sayın Grup Başkan Vekiline ve Sayın Genel Başkanımızına aktardık. Değerlendirmelerimizi karşılıklı yaptık. Bir kere daha hem nazik kabulleri hem de e, sağlıklı ve nitelikli değerlendirmeleri için kendilerine huzurlarınızda teşekkür ediyoruz.
Evet, biz de çok teşekkür ediyoruz Sayın Gökhan Günaydın'a, Cumhuriyet Halk Partisi'nin kıymetli Grup Başkan Vekiline ve heyetine. Değerli arkadaşlar, yirmi üç yıllık A K P döneminde yüz otuz milyar dolarlık borcu beş yüz elli milyar dolar borca taşıdılar. Milletten üç buçuk trilyon dolarlık vergi topladılar. Atatürk Türkiye'sinin, Cumhuriyet döneminin bütün kazanımlarını haraç mezat sattılar, altmış dört milyar dolar para aldılar. Yer altında yer üstünde ne var ne yoksa sattılar. Ve gelecek garantili projelerle ülkenin istikbalini, yavruların istikbalini ipotek altına aldılar. Bugün millet bütün bunlara rağmen fakru zaruret içerisinde yaşıyor. Ve emeklilerimiz, asgari ücretlerimiz açlık sınırının altında bir yaşama mahkum edilmiş durumdalar. Eğer böyle bir ülke dünyanın en zengin coğrafyasında otuz milyon insanı, otuz milyon vatandaşı açlık sınırının altında yaşıyorsa, iktidar sahiplerinin yirmi üç yıldır bu ülkeyi yönetenlerin hesap vermesi lazım. En son Sayın Başkanımızın ifade ettiği gibi emeklilerimizle ilgili alınmış karar kabul edilemez. İnsan haklarına aykırıdır ve Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları bunu hak etmemektedir. Bakın, hekim kimliğimle bir şey söyleyeceğim. Hastaneleri inceliyorum. Hastanelere başvurmuş emekli yurttaşlarımızın kan tahlillerinde protein seviyeleri düşük. Çünkü beslenemiyorlar. Böyle güzel bir ülkede böyle bir atmosferin yaşanmasını biz kabul etmiyoruz ve emeklilerimizin hakkını, hukukunu her platformda korumak, onların hak ettikleri yaşam standartlarına ulaşabilmelerini sağlamak için her türlü desteği, gayreti vereceğiz ve bunun için mecliste el birliğiyle bir mücadele içerisine gireceğiz. Öte yandan bütün bu tablonun aslında temel sebebi belli. yirmi üç yıldır bu ülkeyi yönetenler demokrasinin kurum ve kurallarını işlemez hale getirdiler. Hukukun üstünlüğünü ayaklar altına aldılar.
İnsan haklarını ve özgürlükleri ortadan kaldırdılar. Devlet kurumları artık şeffaf ve denetlenemez ve şeffaf yönetilemez hale geldi ve denetlenemez hale geldi. En son yaşanan gelişmeleri hep birlikte takip ediyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi ile ilgili yaşanan hukukun dışına çıkmış, siyasi saiklerle atılmış adımları hep birlikte takip ediyoruz. Genel Başkanımız Sayın Dervişoğlu müteaddit defalar ifade etti. Genel Başkan Yardımcımız Sayın Hakan Şeref Olgun hukuk işlerinden sorumlu, Türkiye'deki bütün hukuksuzlukları yanı sıra tabii ki C H P'nin yaşadığı ve karşılaştığı hukuksuzlukları yakından takip ediyor. Bundan sonra bizim mücadelemiz demokrasi için olacak, hukukun üstünlüğü için olacak, insan hakları ve özgürlükler için olacak ve samimiyetimle ifade ediyorum, kazanan Türkiye olacak ve Türkiye bu baskıcı rejimden, baktığı her yerde rant ve talan gören anlayıştan çok uzak olmayan bir zaman dilimi içerisinde kurtulacak ve biz Türkiye'yi aydınlık yarınlara taşıyabilmek için Türkiye'yi daha demokratik, daha huzurlu, daha güvenli ve hukukun üstünlüğünün tesis edildiği bir düzene taşıyabilmek için el birliğiyle gayret edeceğiz. Mücadelemiz sonuna kadar devam edecek. Çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Çok teşekkür ederiz kıymetli başkanım.
Biz teşekkür ederiz değerli başkanım. Lütfettiniz. Ben uğurlayacağım sizi. Lütfettiniz değerli başkanım, lütfettiniz. Görüşmek üzere. Sağ olasınız. Sağ olasınız. Buyurun.
Kol yok.